Gecesiyle, eğlencesiyle çok meşhur bir şehir. Tayland'ın.
Türk'üm.
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de.
Daha yeni tanı Helin.
Evet.
Helin Kürtçe bir isim.
Evet.
Nerelisin?
Bingöllülük var.
Yalan yalan, inanmayın bak, sakın buralara gelirseniz böyle şeylere inanmayın. İçerisi para. Thank you. Bunlar niye can yeleği takmış anlamadım. Bot devrilirse zaten nanayız yani. Böyle bir bota binip de can yeleği takmamak yemin ediyorum akıl işi değil. Herkese yeni videodan selam. Ben bugün Pattaya'ya geldim. Burası gecesiyle, eğlencesiyle çok meşhur bir şehir. Tayland'ın 24 saat açık tek şehri diyebilirim. Buradaki kral da burayı 24 saat açık hale getirebilmek için bu sene içinde çalışmalar yapmış. Ve burası gerçekten de çok kalabalık. Karşıda Walking Street var. Trafikten ne kadar kalabalık olduğunu anlarsınız. Ben bugün size Pattaya'nın hem gecesini hem de gündüzünü göstermek istiyorum. Sadece gecesiyle sınırlı kalmayalım. Girelim böyle aradan, kimse bize çarpmadan, yoksa kimse size burada yol vermez. Şeyi fark ettim bugün yolda yürürken sabah. Bir barlar sokağı var. Genelde böyle Avrupa'da emekli olmuş yaşlı amcalar burada yaşıyorlar. Paraları tabi değerli adamlar da gelip burada yaşıyor. Keyfini burada sürüyor o paranın. Burası o meşhur. Size de tekrar göstereyim. Walking Street. İçeride çok müzik olabilir. Çok gösteremeyebilirim. Ara ara kesebilirim. Teliften dolayı kesmek zorundayım maalesef. Hadi girelim. Şu an saat 8'i 2 geçiyor. Eğer müziği kesersem, videoyu kesersem bilin ki teliften dolayıdır. Mastika çalıyor bakın. Kesmek zorundayım maalesef. Yapabilecek bir şey yok. Devam edelim. Bu dayımız da büyük ihtimalle burada şov yapıyor.
<laughs> Yalan yalan, inanmayın bak, sakın buralara gelirseniz böyle şeylere inanmayın. İçerisi para tuzağı. Nereden biliyorsun demeyin.
看完了，魔术表演。
Burası böyle 15 dakika yürüyebileceğiniz bir yer aslında. Ben baştan başladım. Yolun sonuna neredeyse geldim. 12 dakikada yürümüşüm tüm yol boyunca. Çok fazla müzik sesi olduğu için kesmek zorundayım. Görüşürüz. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Ben hostele geldim. Aradan 2,5 saat geçti. Şu an saat 10.30. Kaldığım hostelde burası. Bir sokağı göstereceğim size şimdi.
Şu sokak ve ben gidip geldikten sonra burada çok fazla şey değişti. Şu sahil boyunca görüyor musunuz bilmiyorum ama kadınlar bekliyor. Bayağı yol boyunca uzunca gidiyor bu. Size de göstermek istiyorum. Dayımız burada müzik yapıyor. Ama büyük ihtimalle çok fazla ekleyemeyeceğim. Bu yol böyle devam ediyor. Bu sağ tarafta gördüğünüz kadınlar. Hey man! Ulan <laughs> bunların var ya, bunlar matizler. Az önce arabada giderken selam vermiştiler. Bir daha geçerken selam verdiler. Kafaları gidik bunların. Çok yüksekler şu an. Neyse tam şey söylüyordum. Sağ tarafta bekleyen kadınlar hayat kadınları. Bu yol boyunca böyle devam ediyor.
Sen Türk müsün?
Evet.
Ben de Türk'üm.
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
Nasılsın? İyiyim, sağ ol.
<laughs> İyiyim ben de.
Sen nasılsın? Ben Okan. <laughs> Daha yeni sana Helin.
<laughs> Helin ben de. Evet.
Helin Kürtçe bir isim.
Evet.
Nerelisin?
Bingöllülük var bir %50.
Bingöllüsün. Ben de Batmanlıyım.
Ya hemşeri
Helin söyle, Helin deyince ben dedim bir Kürt şeyi var.
bir damar çekti.
Aynen de yakaladım oradan.
<laughs> Ben de direkt duyunca çünkü artık kanalize olmuşum böyle hani duymaya duymaya hemen
Ne kadardır buradasın?
yaklaşık 2 haftadır ama Phuket'teydim. Bangkok'a geçtim. Daha 2 gün falan oluyor Pattaya'ya geleli.
Tamam, Asya ne kadar oldu?
Nasıl yani?
Asya'ya geleli. Şimdi ben herkesi geziyorum sandı.
<laughs>
Herkesi geziyor sandığım için.
Hayır hayır, ben de Maldivlere gittim ilk başta.
Yok yok şey, ben backpacker kafasında gittiğim için şey diyorum. Kaç yıl oldu? Ne kadardır geziyorsun?
Evet öyle. Benim de yapmak istediğim oydu ama herkes benden hediye istedi. Ben de onlara hediye alayım der.
Helin'in şu an Helin'le tanışıyoruz. Helin'in hayat hikayesini dinleyelim.
<laughs> Yok, dinlemeyelim o kadar da.
<laughs> Yok.
Ya şey işte herkes böyle yok tayı pantolonu, yok o bu şu falan derken.
Phuket'ten buraya geldin. Aynen bak. Söyle hemen bak üstüne. Her yerde var aynen.
Evet, benim de bütün çevrem böyle şey yaptı.
<laughs>
Ben de bir valiz almak zorunda kaldım derken o backpack olayından çıktı o falan.
Anladım.
Şimdi bakalım bir dönüş yapacağım, sonra tekrar geleceğim. O zaman da Bali ile başlamayı düşünüyorum.
Tamam, ne kadar daha buradasın?
Daha bir iki gün daha falan buradayım.
Türkiye'ye dönüş ne zaman? Yılbaşından önce mi sonra mı?
Yılbaşından önce planlıyorum.
Yılbaşında burada Tayland güzel yani, yılbaşı için de güzel.
Bilmiyorum.
Koh Samui, Koh Phangan'ı falan önerebilirim.
Evet öyle diyorlar ama bakalım.
Yani hem Full Moon Party var hem biraz daha psytrance müzik falan seviyorsan
Aslında evet olabilir.
güzel.
Sen ne kadar daha buradasın?
Ben bugün geldim Filipinler'den buraya.
Ya hoş geldin.
Burada yaklaşık bir ay falan kalmayı planlıyorum. Ondan sonra bakalım yol nereye verirse. Ben 5 yıldır dünyayı geziyorum. En son Türkiye'ye 4 yıl önce döndüm.
Süper.
Bu da benim hikayem. Ben anlatayım. <laughs>
Tayca çok dina krap diyoruz. İyi şanslar demek.
Teşekkür ederim. Pattaya benim için...
Evet, ben bunu izleyebilir miyim bir yerde?
Tabii.
<laughs>
Söylemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin?
Yok, sana sadece çok iyi şanslar diliyorum. Umarım insanlar, güzel insanlar çıkar karşına.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Kendine iyi bak Helin.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal. <laughs>
Helin'i gönderdim ben. Biz yolumuza devam edelim. Bu yol böyle devam ediyor. Burada da hemen yan tarafta polisler var. Buradaki polisler buranın güvenliğini sağlıyorlar. Ama ileride de kadınlar bekliyor. Sawadee krap. Sabai di mai kap. Selam verelim. Sawadee krap demek merhaba demek. Sabai di mai kap. Nasılsın? Sabai di demek de iyiyim demek. Burada kadınlar buranın yerel yemeklerini satıyorlar. Teyzemiz de karşıda içecek satıyor. Karşı yol zaten Walking Street. Benim hostelden oraya yürümem herhalde 5-10 dakika falan sürüyor. Çok fazla uzak değil. Herkese günaydın. Ben bugün saat 9'da uyandım. Kahvaltı yapmaya gittim. Kahvaltı yaptıktan sonra bir Türk restoranına gittim. Bir çorba, bir salata, bir de Türk kahvesi içtim. Dün göstermiştim size kaldığım hostel burası. Gündüz vaktiyle bir etrafı size göstermek istiyorum. Hi my friend, my friend. Buraya gelip buradan coconut suyu alıyorum bu kızdan. How are you?
I'm good.
Bye bye. Şimdi buraya geldim, oturdum bir yarım saat falan. Burası böyle, insanlar buraya gelip burada güneşleniyor. Hemen hostelin aslında konumu çok iyi. Direkt hemen plajdasınız. Bugün nereye gidiyorum biliyor musunuz? Ko Larn Adası var.
İnşallah yanlış söylemiyorum. Hemen karşıda bir ada. Botlarla buradan adaya gitmek yarım saat falan sürüyor. Daha önce hiç oraya gitmedim. Hemen karşıdan Walking Street'i bitirdikten sonra botların kalktığı bir yer var. Galiba 30 baht falanmış. Buradan botla oraya gitmekte yarım saat falan sürüyor. Şimdi adaya gidiyorum. Adada bir motor kiralayıp biraz etrafı gezmek istiyorum. Akşam da buraya gelirim. Burada böyle günü bitiririm diye düşünüyorum. Şimdi hemen size yandaki sokağı göstermek istiyorum. Masaj salonlarıyla dolu orası. Bir girelim sizle. Masaj salonların isimleri birbirinden enteresan. Şimdi gidince anlarsınız. Tabelalara bakarsanız zaten garip garip isimler. Ben dün demiştim ya biraz üşütebilirim. Üşüttüm aslında. İyiyim, fena değilim ama yani biraz daha soğuk alırsam nanay. Bir de kaldığım hostelde klima biraz çarptı gibi beni. Klimayı son eksi dereceye getirmişler. O da ayrı bir sıkıntı. Bu sokakta genelde Avrupa'dan emekli olmuş 50 yaşın üstündeki insanlar takılıyor. Adam ülkesinde emekli olmuş. O parayı gelip burada yaşayarak harcıyor ve burada çok lüks takılıyor aslında. Düşünsenize, Avrupa'dan emeklisiniz ve paranız burada kaç katıyla çarpılıyor. Mekanların çoğunda fark ettiyseniz bakın. Yaşlı dayı şu an karşıda. Burada da dayımız masaj yaptırıyor kendini. Burası full Avrupalı, Amerikalı kesimin takıldığı yerler. Teyze burada içecek satıyor. Thai tea de vardır büyük ihtimalle. Bir tane Thai tea alırım. Bu yol burada bitiyor. Bu hemen benim kaldığım hostelin olduğu yerde. Şimdi biz adaya doğru gidelim. Ben botların olduğu yere yürümem buradan 15 dakika ama büyük ihtimalle motora atlarım. Grab'den motor çağıracağım. Yolunuz Tayland'a düşerse hemen size uygulamayı göstermek istiyorum.
Bakın bu uygulama. Eğer yolunuz buraya düşerse Bolt ve Grab uygulaması var. Hem en azından taksilerin o dolandırılma muhabbetiyle uğraşmazsınız. Hem de daha ucuz normal taksilere göre. O yüzden yolunuz buraya düşerse aklınızda olsun. Grab ve Bolt uygulaması buranın en ucuz uygulaması. Uygulamadan Grab'i çağırdım. Yaklaşık buradan 4 kilometre görünüyor. O da toplamda hemen bakalım 41 enti gösterdi. Grab'den çağırdığım motor geldi. Şimdi gidiyoruz. Let's go to the island. Hadi dayı. Uçur bizi dayı. Gidelim. Ben şimdi botların olduğu yere geldim. Buraya bakın. Acayip kalabalık. Şimdi botların olduğu yere gidiyorum. Bileti içeride alıyormuşuz. O yüzden dışarıda bilet falan satmıyorlar. Turlarla gitmek isterseniz normalde 250, 300, 400 bahta kadar çıkıyor ama kendi başınıza gelirseniz 30 baht veriyorsunuz. Yarım saat buradan adaya ulaşmak. Manzara çok güzel görünüyor. Pattaya City. Çok kalabalıkmış. Bayağı kalabalık. Buraya yakın iki tane ada var. Biri Koh Larn Adası. Diğeri de hemen size göstermek istiyorum. Bakın. Şu an buradayım. Bu Koh Larn Adası. Hemen ardında da Koh Pai var. İki adaya rağmen de bence çok kalabalık. Bakın hala insanlar geliyor. Ada botları hariç burada tur botları falan da var. Ondan dolayı kalabalık aslında. Çok fazla Asyalı var burada şu an. Çoğu Çince, Korece falan konuşuyor. Teyzemiz de burada dondurma satıyor ayak üstünde. Çok sıcak şu an, hava 30 derece. Hissedilen kaç bilmiyorum. Bakalım hemen hissedilen kaçmış. Şu an hava 30 derece. Hissedilen 31, nem oranı %49.
Hi, Ko Larn Island. For you go? Oh. Bak adam oraya gidiyormuş. Polis oraya gidiyor. Polis. Polis, turist, polis. Ah, helper. Thank you. Çok iyiymiş. Yes. Buranın güvenliğini sağlıyor. Yani güvenliği değil, yardım ediyormuş. Saat 1'de kalkıyor. 12 dakika sonra. Kapun kap. Bay bay. Böyle bir araç. Normalde bunlar niye şey taktı? Burada içecek falan satıyorlar.
30 บาท 30 บาท Boat 30 บาท
Bot. Okay. Abla buradan alıyor paraları.
เขาลงมา
30 baht.
For one โอเค
30 baht yaklaşık olarak 1 dolar oluyor mu olmuyor mu tam kestiremiyorum ama buraya Türk lirası karşılığını yazarım. Ay. Burada can yeleği takanlar var. Bunlar niye can yeleği takmış anlamadım. Bot devrilirse zaten nanayız yani. İnsanların çoğu can yeleği takmış. Abi ama böyle bir bota binip de can yeleği takmamak yemin ediyorum akıl işi değil. Botun şu an kendine bir hayrı yok. Adam herkese can yeleği veriyor. Batarsak nanay mı? Ah, sorry. Abi ortama bak ama. Hani normal bir can yeleği vermese güvenli temkinli görünür ama böyle olunca bir sakatlık varmış gibi hissediyorum şu an. Herkeste can yeleği var. İnsan bunu görünce böyle bir tedirgin oluyor. Ne oluyoruz kardeşim? Mülteci, sığınmacı, iltica yapan botlar oluyor yani. Neyse, arkası çok tekin görünmüyor. Bir üst kata doğru çıkalım.
Thank you.
Tamam, bakın burası gayet iyi normal görünüyor. Hani tamam normal bir bot. Ama aşağı inince sanki böyle bir ülkeden başka bir ülkeye iltica edecekmişsin gibi bir hava var. İnsanların çoğu bana bakıyor. Hadi gidelim.
İnsanlar böyle inmeye çalışıyor işte. Şimdi hesap edin. Bu arada 40 dakika demiştim ama 52 dakika sürdü. Adam 40 dakika demişti, 52 dakika sürdü. O yüzden hızlı botla gitmek bence daha mantıklı. Dalgalardan dolayı insanlar inemedi hala. Herkesi tek tek indirmeye çalışıyorlar. Herhalde o da bir 15-20 dakika sürer. Çok fazla dalga var. En iyisi hızlı botlarla gitmek. 200 baht. Git gel 200 baht. Bence pahalı değil. Eğer buraya gelirseniz buradan hemen bu şekilde sizi bekleyen adamlar var. Buradan motor kiralayabiliyorsunuz. 300 ile 400 baht arası. For one day, one day, One day.
One day.
Today if I rent, I can give you tomorrow.
Tomorrow go 400.
Okay, one day today 300.
Yeah. One day 12 o'clock finish.
12 o'clock finish tomorrow.
Yeah.
But 300?
Our last boat 5 o'clock.
5 o'clock finish.
Yeah.
I see. Kapın kap. Bugün saat 5'e kadar kiralarsanız 300 baht ama bir günlük kiralama yaparsanız 400 baht. Bir de burada şöyle bir şey var. Ehliyete falan ihtiyacınız yok. İstediğiniz gibi her yerden motoru alıp ada etrafında gezebiliyorsunuz. Ama burada 300-400 baht diyor. Bunlara çok fazla aldanmayın. İçeriye doğru girdiğinizde daha ucuza motor bulabilirsiniz. 200 baht, 250 bahta. Gün içinde 300 baht bir motor için bence pahalı. Ama bir gün için normal fiyat. Su çok temiz görünüyor. Turkuaz mavisi. Gerçekten çok temiz görünüyor. Ben biraz açım. Yemek yemek istiyorum önce. Daha sonrasında burada oturup biraz dinlenirim. Nerede yemek yiyebilirim bilmiyorum. Burada hemen böyle tavuk ayakları kızartılıyor. Kanatlar falan var. Teyzemiz de burada pattaya hazırlıyor galiba. Çok iyi görünüyor. Su çok temiz görünüyor. Eğer yolunuz buraya düşerse bence kesinlikle buraya uğrayın. Oo, çok güzel bir beach varmış burada. Beach Club Restaurant. Çok güzel bir Beach Club Restaurant varmış.
Ama ona gerek yok. Buradaki şezlonglara uzanıp takılabilirsiniz. Büyük ihtimalle buradan bir içecek almanız yeterli oluyor. Ekstra ücret ödemenize gerek yok. Her yerde köpek var. Her yerde. Güzelmiş. Bu ada Pattaya'ya çok yakın olduğu için çok kalabalık. Baksanız abi, hafta içi olmasına rağmen bayağı kalabalık. Birileri bize çarpmasın. Alo. Açım, aç. Burası çok iyi görünüyormuş. Çok sevdim. 30 baht, git gel 60 baht. Ucuz. Hızlı botla giderseniz 200 baht ama öncesinde ayarlamanız lazım. Oradan buraya gelirken gelmeniz gerekiyor galiba. Çünkü grup haliyle kabul ediyorlar. Diğer türlü biraz sıkıntı. O yüzden buradan tekli gitmek isterseniz galiba gidemiyorsunuz. Bu telife giriyor işte bak, bu telife giriyor. Telif. Bayağı kalabalık ya. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Çok fazla Hindistanlı var. Yemin ediyorum bakın. Bu grubun hepsi Hindistanlı. Bu arada sadece Pattaya'da çok fazla Hindistanlı var. Hani Krabi'de, Chiang Mai'de, Pai'de, Bangkok'ta falan bu kadar yok ama Pattaya'da abi aşırı derecede var. Neyse ben hemen bir şeyler bulup oturup yemek yemek istiyorum. Pilavlı tavuk söyledim. Bir de yanına patates söyledim. Bir de soslar geldi. Başladım yemeğe. Toplamda bunlar 150 baht. Hi. How much this? And how much this?
150, 150 baht.
150 baht. Okay. 150 baht. Okay. Open up. Adama da sorayım dedim. Toplamda 150 baht. Manzaramız da bu şekilde, yoldan sahilden geçen insanlar var. Şimdi adadan ayrılıyorum. Dönüş yolundayım. Bakın son bot akşam saat 5'te bitiyor. Video buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz bu süreçte tekrar tekrar söylüyorum ama çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.